Biz küçükken öyleydik çünkü yetiştirilmeden gelen bir şey. Sen bir yaş büyüğün, büyük bir insanla bile abi dersin, abla dersin ama işte şu an mesela kendinden on yaş büyük biriyle tanışıyorsun. Tabii ki yaşını bilmiyorsun falan. İsmiyle başlıyorsun tanışmaya, öyle devam ediyor. Bu hepimizin başına geliyor. Ve şimdi yeni nesilde biraz o da var. Ben bakıyorum yani yeni nesil çocuklar, yani yirmi yaşında bana İhsan diyen, yirmi iki yaşında bana İhsan diyen, benden yirmi yaş küçük, on yaş küçük insanlar bana İhsan diyebiliyor. Bununla da ilgili bir gocunma yaşamıyorum.
Sen de onlarla muhatap oluyor musun sana İhsan?
Ben bir gocunmuyorum abi tabii ki.
yirmi yaş ufak adam sana İhsan diyecek, ben o adamla muhatap olacağım.
Bu muhatap olabilirsin abi çünkü bu dünya buraya gidiyor abi.
Olmam, öldürsen olmam beni ya. Ben benden yirmi yaş ufak adam sana gelecek, İhsan diyecek, sen de o adamla konuşacaksın.
Abi bu dünya buraya gidiyor.
Ne yaparım biliyor musun ben? Çık lan. Çekil oradan.
Aa, ben hiç gocunmam. Ben de hoşuma bile gidiyor benim. O samimi,
Ne alaka?
Ya olabilir yani.
samimiyet geliyor yani bazen.
Ne ya, yirmi yaş ufak bana İhsan diyecek.
İhsan Bey der, İhsan der, ismimle İhsan Bey der.
Şimdi bakın bu konu, bakın şöyle bir şey var.
O bir samimiyet de göstergesidir.
Burada da e, bir nesil farklılığı var şu anda.
Evet, burada da bir nesil farklı var.
Yani yani sen şimdi Murat abinin şimdi tabii ki ama
Ben isimle hitap etmeyi samimiyet olarak buldum.
Ne öyle samimiyet olmaz olsun ya.
şimdi e, <laughs>
Bırakın ya, bırakın bu işleri ya.
Murat abi o kadar da atla deve bir konu değil.
Beni gece gece öyle, bizim Türkiye'de öyle yirmi yaş ufak adam bana gelecek.
hayır şimdi e, ben de şimdi Murat abinin yaşına geldiğim zaman Murat abi gibi düşünür müyüm düşünmez miyim bilmiyorum.
Bana Murat diyecek yirmi yaş ufak.
Bak İhsan sen de yani şimdi Murat abi farklı düşünüyor, biz farklı düşünüyoruz. Benim için de
Ben kesin.
Bak, saygısızlık yapmıyor ama.
benden on yaş on beş yaş küçük bir insan bana...
Furkan şöyle bir şey var Murat abi, orayı karıştırmayın.
Ne yapıyor mesela?
Ya bana İhsan deyince saygısızlık olmuyor. Yani o benim yaşıma da ona olan büyüklüğüme de bir hürmet gösteriyorsa, herhangi bir efendi şekilde takılıyorsa, bu dediğim insanlar öyle. Mesela bana gerçekten yani yirmi beş yaşında, yirmi beş yaşında bir arkadaşım var.
Ama bir şey söyleyeceğim. Efendi, efendi ama şöyle bir şey. Efendi olan da yani yirmi yaş varsa abi der ya. İhsan yani yirmi yaş
İnsan diyebilir ya.
Ya şimdi
varsa abi der abi.
Aa yo
bizim
Efendi olan da öyle der yani.
demeyebilir.
şey çocuklar, bizim çalışan çocuklar gelecek bana böyle yapacak. Murat, şu ceketini biraz şöyle yap oğlum.
<laughs>
Ya yapmayın gözünü seveyim ya.
İşte oğlum demeyecek abi.
Tamam. Ama işte hani Murat abi der ya.
Ama jenerasyonlar değişiyor abi.
Hani bizim çünkü gördüğümüz edepte de abi var abi yirmi yaşında dersin.
Yapmayın abi, siz şeyde
Dersin, dersin.
Yok ben bunu saygıyla alakalı
yani uzayda mı yaşıyoruz? Ben başka bir ülkede mi yaşadım bugüne kadar abi?
Abi ya mesela yurt dışında, mesela yurt dışında
yirmi yaş ufak adam bana gelecek abi.
Yurt dışında ismiyle ses, sesleniyorlar da.
örnek veriyorum. Yurt dışında okuyan, ben net söyleyeyim abi sana.
Evet.
Ben şimdi yani e, bizim kültürümüzde yok ama bak şöyle bir şey var.
Bizim kültürümüzde yok.
Eğer ki sen abi e, ben şimdi Etiler'de çok iyi bir spor kulübünde hocalık yaptım yıllarca.
He.
E şimdi orada benim öğrencilerim vardı. Nerede okuyordu bu çocuklar? Yurt dışında okuyorlardı. İşte Fransa'da okuyorlardı, Amerika'da okuyorlardı. Ondan sonra geri geliyorlardı. Çünkü orada herkes birbirine ismiyle hitap ediyor.
Tamam.
Orada zaten galiba psikologlar da öyle demesini istiyorlar. Çünkü herkesin birbiri olduğunu öğretiyorlar o kişilere. Ve mesela insanlar hatta bazen ailelerin içerisinde bile annesine babasına, annesine babasına ismiyle hitap ediyor.
Abi Amerika Amerika'da annesine babasına ismiyle hitap ediyor.
Şimdi o başka bir kültür. Ama şimdi oradan gelen arkadaşı ben yadırgayamam ki. Şimdi onu görmüş,
Tamam oradan
Tamam eyvallah ama oradan geleni
onu görmüş.
o
Bana mesela İhsan
oradan.
İhsan'cığım o, o, tamam da o oradan gelen arkadaş psikoloğu da alsın oraya gitsin abi.
ne haber diyor. E ben şimdi öyle başlamışız. Abi
Hayır oradan oradan.
Anladın?
niye onu öyle kabullenmiyoruz?
He, o psikoloğu da alsın, psikologla beraber
Ama oradan gelen arkadaş da mesela şey diyecek.
Ben katılmıyorum.
Amerika'ya gitsinler. Bizim burada durmasın.
Ee, oradan gelen arkadaş da mesela Murat abi gördüğü zaman yani mister Özarı der herhalde değil mi? Öyle der.
Ve
Ya olabilir.
Büyük ihtimalle mister Özarı diyecek yani.
Ya şimdi bak, bak.
tabii soyadınla hitap eder.
Murat
mister Özel.
Soyadını hitap eder.
abi bence tabii ki Murat abi diyecektir o kişi de. Yani Murat demez mesela. Murat abinin şimdi hani baktığın zaman, ama şimdi Hanzade'ye bakınca, şimdi mesela on sekiz yaşında bir kız Hanzade'ye Hanzade dediği zaman sen gocunacak mısın?
Evet. Murat Eken evet. Çok normal.
Çok normal.
Ay tam tersi Hanzade demesini isterim ben. on beş yaşında birinin
Yani bu böyle bir şey. Bu bir
Ama bu bak
bir...
jenerasyon.
çok tehlikeli sulara sürüyorsun şu anda.
Abi
Sen yirmi yaştan bahsettin. yirmi yaş farklarından bahsettin.
on sekiz, on sekiz yaşındaki kızla kaç yaş orası?
Tamam on, e ben otuz beş yaşındayım doğru. on beş yaşında biri bana Diyebilirsin. Gayet rahat. Çok da se- Aynen.
on sekiz yaş fark var işte.
Sen de ne yaptın
E aynı şey.
Ya şey
on sekiz değil.
on yedi.
İhsan da beni öldürdü.
ya
on yedi.
<laughs> O yüzden tehlikeli dedim.
Hanzade.
İhsan da beni öldürdü.
Aslında beni
Hanzade bir saniye.
on
Hanzade de.
abi ben
beş on beş.
on sekiz yaşında bir kız senden kaç yaş küçük? on yedi.
Ee, on yedi yaş.
Ha, yirmi değilmiş pardon ya.
Ha, tabii ki o yüzden diyorum on beş yaşında biri de bana Hanzade diyebilir. Yani seve seve.
Hanzadeciğim şimdi tabii ki hepimiz birbirimize saygı duymamız gerekiyor.
Hanzade deyin zaten. Hanzade deyin.
Sen öyle düşünebilirsin. İhsan öyle düşünebilir. Ama beni öldürseler benden yirmi yaş bir ufak adam gelip bana Murat dese ben o adama cevap bile vermem.
Bu senin doğrun ama bu genel geçer bir doğru değil ama.
Ee, yani benim şahsi fikrim, ben böyle yetiştim, böyle doğdum, böyle öleceğim. Ama herkesin kendine göre şeyi vardır, saygı duyuyorum ama Murat Özarı olarak ben yani ben ben kabul etmiyorum kardeşim.
Evet, işin doğrusu diyemeyiz buna yani. Senin doğrun bu olabilir.
Beni sabaha kadar konuşsanız kabul et.
Bak ben de ben de kendim için şöyle bir daha bunu böyle tamamladım. Ben de kendim için kabul şöyle ediyorum. Ben asla birine ismini hitap etmem, benden büyük birine. Ben abi, ablayı kullanırım, hiç de gocunmam, tamam mı? Mutlaka kullanırım. Bu benim böyle yetiştirildim, böyle öğrendim. Annem babam bunu bana böyle öğretti. Ama birinin de bana bunu demesine vay kardeşim sen bana bunu nasıl dersin falan diyemem. Onun yetiştirilme tarzıdır. Bana terbiyesizlik yapmadığı sürece, bana saygı duyduğu sürece sıkıntı yok.
Ya diyorum ya işte şöyle bir şey var İhsan, sen şimdi hani Amerika'dan gelen birisinden bahsettiğin için olay kabul edilebilir. Şimdi bizim Türkiye'de örf adetlerimiz biraz daha farklı. Genelde gerçekten yirmi yaş olan, fark olan bir insana abi denir yani. Bu zamana kadar biz hep böyle gördük. Bu da çok önemli bir edep göstergesidir diye düşünüyorum ben açıkçası.
Bu arada on iki yaş olduğunu da atlamayalım. yirmide değil yani. Konu on iki yaş.
Yok yok İhsan yirmileri değil.
Bu arada tabii güzel bir arkadaşımız da tweet atmış, demiş ki Bav, Bav Eren, Bav Erer demiş ki e, Furkan Dede, Aysu ve Buse sürekli Barış'a saldırıyor.
Evet, on iki yaş var aralarında.
Ben de soruyorum. Peki Barış neden sürekli Murat Eken'in ismini yazıyor? Keza Murat Eken de sürekli Halil'le kavga ediyor, kalkıp Barış'ı yazıyor.
Güzel.
Yani en büyük problemlerden bir tanesi
En büyük eksi.
Bravo.
de bu zaten.
Vallahi şurada notumda duruyor. Yani şimdi ben de Barış'ı bir yandan tutmakla beraber, orada kalmasını istemekle beraber yaptığı hareketin çok ters bir hareket olduğunu, yani yazdığı ismin çok yanlış bir isim olduğunu düşünüyorum. Arkadaşa yüzde yüz katılıyorum, tebrik ediyorum, çok doğru. Yani orada yazabileceği sekiz tane isim varken niye yazıyorsun? Aklıma da şu geliyor. Geçen konseyde, en son konseyde Murat'ın ismi çok çıktı ya. Hani e, Çağla ile beraber Murat'ın ismi kafa kafaya çıktı neredeyse.
Hmm.
Hatırladığım kadarıyla yediye beş miydi?
Evet evet.
sekiz, öyle bir şeydi. E şimdi yine acaba beni yazarlar bir de Murat'ı yazarlar deyip kendisine de belki en yakın olan ismi sırf yazılmamak adına yazdıysa Barış'a da kocaman bir eksi. Onun için yazmadıysa bile eksi.
En, en mantıklı olası senaryo bu bu arada bence.
Onun için yazmadıysa bile eksi.
Doğru olan.
Çünkü Barış'ın Murat'ı yazmaması lazım. Barış'ın da işte iyi bir Survivor neden değil biliyor musunuz? Yani dedim ya, yani bazı noktalarda bazı başka şeylerde de eksiklik var. Burada mesela bayrak açıp Aysu mu? Aysu'ya. Buse bütün hafta Buse'yle uğraştı.
Evet, kimdir senin derdin yani?
Buse ya. Buse diyecek kardeşim bu kadar net. Benle çok uğraştılar diyecek. Bana mobbing yaptılar. Beni düşürdüler diyecek. Onun ismini verecek. O da onu veremiyor işte. Bak eksiklik.
Evet.
Evet, kırmızı takımla ilgili transferleri de bekliyoruz. İhsan da söyledi, yakın zamanda bu transferler gelecek. Özellikle erkek yarışmacı kırmızı takıma gayet iyi olur gibi.
İyi bir, yani gelecek olan erkek yarışmacının iyi çıkması kırmızı takımda bir sürü şeyi değiştirebilir.
Ve sevgili Murat Özarı'nın Aziz'le alakalı çok önemli notları olduğunu düşünüyorum.
Evet, muhakkak.
Ne diyorsun Murat abicim? Çünkü bugün Aziz bir röportaj verdi. Gerçek bir röportaj.
Aziz, Aziz, o bizim her şeyimiz.
E bravo, bence de bizim her şeyimiz.
Aziz, Aziz, onsuz yaşayamayız.
<laughs>
Onun konuşmaları olmadan biz Survivor'ı devam ettiremeyiz. Aziz, ne konuşuyor değil mi Aziz? Bir konuşmaya başlıyor Aziz. Aziz'in konuşması bitene kadar ben üç yaş falan ilerliyorum.
Neler demiş abicim? Uzun konuşuyor.
Tabii.
Uzun konuşuyor.
Ama güzel yani uzun konuşuyor ama şimdi.
Bugün adada verdiği röportajı güzeldi.
Tabii. Şimdi Aziz diyor ki, baş belanız Aziz hiçbir yere gitmiyor. Ha ha ha. Aziz öyle yapıyor. O nereden çıkardı? Ha ha ha.
Bilmiyorum, bir esinlendiği birileri olmuş olabilir.
Evet.
Aa.
Şimdi ve ha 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 Aziz diyor ki şirret çetesi var diyor bu takımda. Bir de şer birliği diyor.
Şer İttifakı.
Yani şer birliği ve şirret çetesi diyor. Takım yarıya bölünmüş diyor. Sonra bu takımda bir yaver vardı diyor. Bu yaveri diyor yolladık biz buradan diyor. Ben de katkılarımdan diyor. Şey Tunga. Tunga var diyor yaver. O Tunga bana şey demişti biliyorsunuz diyor. Burada demiyordu hani daha önce demişti işte Aziz seni bir yakalarsam sivilde ne yaparım falan demişti ya. O da ona takılmıştı. Tunga gitti diyor. Yaverlerden biri Tunga'ydı. Şimdi yeni bir yaver geldi diyor. Ve bu yaver diyor herkese dal kavukluk yapıyor diyor.
Allah Allah.
O da kim diyorlar? Batu Bay.
Batu Boy.
Ha, Batu Boy, Batu Baylar.
Bu önemli bir detay Murat abi.
Batu Boy, Batu Boy.
Ben birazdan açacağım bu detayı.
Batu, evet Batu Boy diyor. Batu Boy'a dal kavuk diyor. Yani Batu Boy herkese diyor şeker veriyor diyor. Gidiyor onunla iyi diyor, bununla iyi diyor. Anladın mı? Yani herkese diyor bu muhabbet iyi diyor.
Ama bismillah, daha adam yeni geldi ya.
Ve tabii ama işte e, Aziz de demek ki Aziz de biliyorsun Aziz de bir şeyler görmeden boş konuşmaz. Bir şeyler sezmiş, bir şeyler görmüş. Demek ki Batu Boy da gidip birkaç tane yerlere şeker veriyor herhalde. Biz tam onu şey yap.
Şimdi şöyle, Batuhan'la ilgili şunu söyleyebilirim. İlk başta oradaki kemik kadronun dışında oy attı. Acaba o kemik kadroyla da bir alışveriş içerisinde gördü Aziz, ondan dolayı bunu söylemiş olabilir mi diye geldi aklıma benim.
Tabii Aziz bir şey görmüştür. Aziz görmeden konuşmaz. Aziz görün.
Bence öyle bu arada.
Bir de Aziz'in çok iddialı lafları var. Diyor ki Aziz, bu adayı kendimle beraber yakarım. Adayı cehenneme çeviririm diyor. Hepsinin foyalarını ortaya çıkartırım diyor. Eğer diyor benim çok üzerime gelirlerse diyor. Çünkü Aziz daha önce mesela şimdi şöyle, geçen de söyledim. Hayattaki en tehlikeli şey şudur. Mesela iki kişi yokken iki kişi onlara sallar. on dakika sonra o sallayan iki kişi birbirine girer. Bu sefer birbirlerinin açıklarını ortaya çıkarmaya başlarlar. Yani sen onu dedin, o onu dedi filan derken birbirlerini rezil ederler.
Hı hı.
Çünkü hayattaki en tehlikeli şey budur. Bu şimdi de Aziz de biliyor ki şu anda kanka olanlar orada mesela şu anda kedi gibi olanlar birbirlerine daha önce aslan kesiliyorlarmış. Mesela diyormuş ki Furkan, bu Furkan dede de doğru dürüst moderatörlük yapamıyor demiş.
Ama sonra da gitmiş Furkan'la kedi gibi olmuş. Aziz de onu duymuş. Şimdi diyor ki Aziz, bak diyor eğer diyor beni diyor çıldırtırsanız ben Furkan'a derim ki o derim Furkan ne kadar kötü moderatör yapıyor derim diyor. Onları tehdit ediyor. Yani diyor ki ha, açığa çıkarım diyor.
Her şeyi açığa çıkartın.
Nitekim de yapabilir. Çünkü biliyorsun orada. Şimdi o anda hepsi birbirine sallıyorlar, sallıyorlar, sallıyorlar. on dakika sonra kedi gibi oluyorlar. Öyle bir durum var Survivor'da.
Çok.
Yani çok gördük yani. Onun için de en tehlikeli şey budur. Kimse kimsenin arkasından konuşmayacak çünkü onu yarın öbür gün oklar sana döner.